MasterChef yarışmacıları Dilara Başaran ve Sergen Özen hakkında bomba etkisi yaratan aşk iddiası. MasterChef Türkiye yarışmacıları Dilara Başaran ve Sergen Özen'in aşk yaşadığı iddiası gündemde bomba etkisi yarattı. Bu iddialardan sonra gözler ikilinin yapacağı açıklamaya çevrildi. T V sekiz ekranlarının ilgiyle izlenen yarışma programı MasterChef Türkiye'nin ana kadrosunda yer alan iki ismin aşk yaşadığı iddia edildi. MasterChef eski yarışmacısı Tunahan Akın, aşk iddiasını ortaya atan Instagram gönderisini beğenmesi ve sonrasında beğeniyi geri alması dikkat çekti. İkilinin gözlerden uzak bir şekilde birliktelik yaşadığı öne sürüldü. Bu iddia sonrası gözler Dilara Başaran ve Sergen Özen'in yapacağı açıklamaya çevrildi. Sergen Özen kimdir? Sergen Özen, yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Tekirdağ'da dünyaya geldi. Tekirdağ Turizm Otelcilik Lisesi'nde okuyan Özen, sonrasında Pamukkale Üniversitesi'nde aşçılık eğitimi aldı. Özen, iki bin yirmi yılında da MasterChef'e katılmış ancak yemeğin sosunu eklemeyi unuttuğu için elenmişti. Dilara Başaran kimdir? Dilara Başaran, bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğdu. Aslen Tekirdağlı olan yarışmacı, mesleğe on beş yaşında başladı. Turizm Otelcilik Lisesi'nde okuyan Başaran, sonrasında Turizm Otel İşletmeciliği okudu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.